Hop. Günaydın, günaydın bizde böyle net ailesi. Unutmayın, bizler rüyaların yapıldığı maddeden yapılmayız.
Ay ne güzel söyledin ya. Günaydın.
Ah canım benim, bunu ben değil. Benden 400 yıl önce yaşamış bir adam söylemiş. Adına da Shakespeare derler.
Ha, komiser değil miydi o ya?
Sabah şerefleriniz hayır olsun sultanım.
Hiç hayır falan olduğu yok Evrenciğim. Ben bu insanları evimde istemiyorum.
Ama sultanım biz seninle ne konuştuk? Elif için katlanacaksın. Hem bak ben dün senin için tarot açtım. Tarot falında senin hanende bolluk, bereket gözüküyor.
Ne diyorsun? Bu insanlar yüzünden mi?
Aynen öyle. Bu insanları sakın üzme. Hele de Yasemin Hanım'ı hiç üzme.
Yasemin mi?
Bravo. İkinizin de eline sağlık.
Hangisini yayınlayacaksın?
Bunun kararını tek başına vermem doğru değil Tuğçe. İkisini de yayınlayalım. Okurlar karar versin.
Mantıklı. Nasıl yani? Hangi yazı kime ait bilmek istemiyor musun?
Hayır. Sadece objektif olmak istiyorum. Bırakalım hangi yazının daha iyi olduğuna okuyucularımız karar versin.
Bence okey. <laughs>
Bu arada Tuğçe, yazıları isimlerinizi yazarak yayınlasınlar, tamam mı?
Nasıl istersen.
Nasıl isterseniz.
Güzel. Buyurun.
Ben de çıkıyorum.
Olur. Rekabetten kalite doğar dedik. Galiba birazdan kavga çıkacak.
Baht oyunu 100 bin. Aşkın ateşiyle yandım 80 bin.
Döktürmüş vallahi, helal. Baht oyunu 150 bin.
Ay vallahi kazandım.
Canım benim yaklaş. Galiba halüsinasyon görüyorsun sen. Gel bakalım.
150 bin dedi, kazandım.
İyi bak, Tuğçe seni ezdi geçti.
170 bin.
Ya. Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl?
Ya yenilgiyi kaldıramadı, yazık. Kıyamam.
Daha dün geldi baş editöre kafa tutuyor. Ayıp ya. Yani.
190 bin.
Bu sizin yaptığınız tamamen hırsızlık.
Kapıyı kapat, o sesini de alçalt.
Benim yazımın altına kendi adınızı yazmışsınız. Nasıl yapıyorsunuz bunu ya?
Benimle savaşma dedim sana. Kuralım kuralsızlıktır dedim. Değil mi? Ne yapacaksın? Gidip Bora'ya Tuğçe yazımı çalmış mı diyeceksin?
Tam olarak onu yapacağım.
Operasyonu başlat. Sonra da sahilde benle buluş.
Ne oluyor Ada?
Bora Bey, baht oyunu benim. Tuğçe Hanım kendi adını yazmış altına.
Saçmalama istersen Ada. Tuğçe niye böyle bir şey yapsın? Ayrıca seninki de gayet iyi. Umut vaat ediyor yani.
Umut vaat ediyor mu? Kazanan yazı benim diyorum Bora Bey. Niye inanmıyorsunuz bana?
Ada.
Bora Bey, Tuğçe Hanım'ın annesi rahatsızlanmış. Hastaneye gitmesi gerekmiş. Size haber vermemi söyledi.
Nesi varmış Rüzgar?
Panik atak sanırım.
Keşke sen de gitseydin. Niye buradasın?
Kazanan yazı benim Bora Bey. Baht oyununu ben yazdım ve size bunu ispatlayacağım.
Ada kendine gel lütfen.
Lütfen bekleyin. Lütfen bilgisayarımda kopyası var. Lütfen bekleyin. Lütfen.
Ada kendine gel diyorum sana.
Ben yazdım onu. Ben yazdım. Burada benim yazım bu yani. Kopyası burada sonuçta. Buyurun bakın.
Nerede Ada?
Buradaydı. Hayır o değil. O değil. Onu ben yazmadım. Onu ben yazmadım Bora Bey. Baht oyununu ben yazdım.
Ada ne yapmaya çalışıyorsun sen? Bu işte kalabilmek için başkasının emeğinin üzerine basıp geçecektin öyle mi?
Hayır.
Bu mu? Al şunu.
Hayır Bora Bey, ben neden böyle bir şey yapayım?
Çık Ada.
Çık Ada.
Bora Bey,
Her zaman kazanamazsın. Kaybetmeyi de öğrenmen lazım.
bana inanmıyorsunuz. O yazı benim. Benim o yazı. Ben yazdım. Ben yazdım.
Bu akşam sana geliyorum.
Ya tatlım benim, kaç kere söyleyeceğim sana. Annem gitmeden olmaz dedim ya.
Dur bak ben bir düşüneyim. Bora'nın videosunu medyaya verdim. Adanın yazısını çaldım. Sana nasıl inanayım?
Sen hani hep benim yanımda olacaktın? Ha? Benim için her şeyi yapardın. Nereye gitti o laflar?
Büyük oynuyorsun Tuğçe. Fazla ileri gidiyorsun.
Sen bence ileri gitmek nedir bilmiyorsun Rüzgar. Ben gerekirse kendimi, bu şirketi ve seni korumak için her şeyi yaparım. Beni birazcık tanıdıysan bence bunu anlamışsındır artık.
Yani buna içimden pek inanmak gelmiyor ya. Bak sen şu işe. Neden acaba?
Ay Rüzgar, sen bana söyle, sen benimle beraber power couple olmak istiyor musun, istemiyor musun? Bunu söyle bana. Hem benimle beraber olursan bir gün bu şirketin CEO'su da olabilirsin. Ama sen istersen tabii ki, ben orasını bilemem artık. İstemiyorsan da gidip kendine başka bir iş ararsın, bilmiyorum.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.